Evet, gençlik gerçekten çok önemlidir. Gençlik dünyaya dinamizm veren yol demektir. Gencim ben, kanı deli, dertler, bentler vız gelir bana. Bilirim, öğrenirim, öğretir, öğrenirim. Bildiğim doğruyu adam gibi yaşarım. Evet, bir genci... Öyle mi? <laughs> Evet. Bil, bil, bildiğimiz doğruları yaşamak için önemli bir yol bu. Evet arkadaşlar, peki gelelim o zaman. Uyandık mı? Uyandık değil mi? Kimse uyumuyor. Tamam. Gelelim arkadaşlar. Biz genç olarak ahlakımızı nelere dikkat etmeliyiz, nelere dikkat etmiyoruz? Bakalım şöyle kendimizi bir silkeleyelim. Herkes kendi nefsine, kendisine bakarak bakalım neleri yapmalıyız. Hadi bakalım, siz bir eğitimci olsaydınız çocuklara ve gençlere neleri tavsiye ederdiniz? Hadi bakalım buradan başlayalım mı? Bir fikirlerinizi alayım bakayım, neler olmalı? Evet.
Kitap okumak.
Tamam, kitabı geçtik.
Ders çalışmak.
Ders çalışma. Başka?
Saygılı olmayı.
Saygılı olmayı. Evet.
Ahlakını iyi bilmeyi.
Ahlakını iyi bilmeyi.
Sorumluluk.
Sorumluluk.